Sayın Hocam, fitoterapi nedir? Kimler uygulayabilir?
Fitoterapi kelime manasıyla bitkilerle tedavi, terapi tedavi demek, fito bitki demek, bitkiyle hastalıkların tedavisi demek. Modern tıbbın bir dalıdır fitoterapi. Evet, fitoterapi deyince hep aklımıza İbn Sina, Hipokrat geliyor. Bu doğru. Bu fitoterapinin geleneksel oluşuyla ilgilidir. Yani fitoterapi insanlık tarihi boyunca uygulanan bir tedavi yöntemidir. İnsanlar hasta oldukları zaman bitkilerle kendilerini tedavi etmişlerdir. Geçmişte de Anadolu coğrafyasının ünlü hekimleri olan işte Hipokrat, malum doktorlar diploma alırken Hipokrat yemini ederler, işte o ünlü hekim ve hekimlerin kralı diye de tarif edilen tarih boyu İbn Sina aslında bir fitoterapisttir. Yani bitkilerle hastalıkları tedavi etmişler ve yüzlerce bitkiyle ilgili olarak hangi hastalıklara iyi geldiğini de kitaplarına yazmışlar. Bu fitoterapinin tarihi, geleneksel olan yönü. Ama günümüzde fitoterapi bilimsel araştırmalarla, geliştirmelerle hem hastalıkların mekanizmalarının anlaşılması hem de tıbbi bitkilerin bu mekanizmalar üzerindeki etkilerinin hem bilimsel anlamda laboratuvar incelemeleriyle, hayvan incelemeleriyle ve klinik gözlemlerle ortaya konulmasıyla beraber fitoterapi günümüzde tekrar popüler bir bilim dalı haline gelmiştir. Yani fitoterapi hem Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı hem de Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı meşru, rasyonel bir tedavi yöntemidir. Bizim kanunlarımızda düzenlemeler 2014 yılında yapılmıştır ve tamamlayıcı, geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemi olarak fitoterapi tarif edilmiştir. Sadece Türkiye'de her geçen gün değeri ve önemi artan, insanların tedavilerine çok büyük katkılar sağlayan bir tedavi yöntemi değildir fitoterapi. Tüm dünyada bu böyle. Sadece Asya, Uzak Doğu'da etkinliği ve popülaritesi yüksek olan bir tedavi yöntemi değildir fitoterapi. Bilmiyorum ne kadar iyi biliniyor ama Batı'da çok yaygın. Batı insanı fitoterapiyi çok iyi biliyor. Nasıl çok iyi biliyor? Çünkü uygulaması çok geçmişe dayalı. En az 50 yıllık bir mazisi var fitoterapinin orada meşru bir tedavi yöntemi olarak kabul edilmesi, uygulanmaya başlanması, bilimsel araştırmaların ortaya çıkartılması Batı'da çok iyi olmuştur. Özellikle Almanya mesela bu konuda çok öncülük yapmıştır. Alman Sağlık Bakanlığı bu konuda bitkisel monografları da hazırlamıştır. İngiltere'si, İtalya'sı, Almanya başta olmak üzere Fransa bitkisel tedaviler noktasında çok ileri seviyedeler.
Doktorlar hastalarına bitkisel ilaçları da çok sıkça reçete ediyorlar. Amerika'da öyle. Yani sadece Avrupa ülkeleri değil, Amerika'da da fitoterapi her geçen gün çok daha değerli hale geliyor. Çok yaygın. İnsanlar fitoterapiyi çok daha biliyorlar. Türkiye'de de bu süreç yaşanıyor. Daha da fazla olacak. Fitoterapinin ne olduğunu, hastalıkların tedavisinde ne kadar olumlu katkılar sağladığını insanlar görüyor. Gördükleri için zaten sizin fazla bir şey söylemenize gerek yok. Bilimsel makaleleri ortaya koymanıza gerek yok. O bilimsel makaleler biz doktorlar için gerekli. Yani mesleki yaptığımız işi daha bilimsel yapabilmek, bilgimizi, tecrübemizi geliştirmek adına evet bilimsel makaleleri tabii ki inceleyeceğiz. Bu bizi ilgilendiriyor ama hastayı çok ilgilendirmiyor. Hastayı aslında ilgilendiren şey bir doktor bunu tavsiye etmesi ki fitoterapi ancak doktor tavsiyesiyle, doktor kontrolünde yapılabilecek bir tedavi yöntemidir. Çünkü sonuçta bir hasta var ve hastalığı tedavi eden bir kişi var. Bunun mutlaka doktor olması lazım. Yani hem tıp nosyonunu, eğitimini almış bir insan olması lazım. Bu da yeterli değil. Yani bir insan profesör olabilir. Bakın bir insan diploma almış, profesör olmuş mesleğinde bir insan olmuş olabilir. Dünya çapında başarılı da olmuş olabilir. Ama fitoterapi uygulaması yapabilmek için bu da yeterli değil. Yani profesör de olsanız fitoterapi eğitimini almanız gerekiyor. Bu konuda lisanslı hale gelmeniz gerekiyor. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı böyle bir güzel bir uygulama yaptı. Dedi ki doktorlara biz fitoterapi eğitimi vereceğiz, başlatıyoruz. Müthiş doktorların ilgi alakasını, yani o sınıflara, o amfilere gitseniz dersiniz ki ha Türkiye'de doktorlar bunun önemini kavramışlar dersiniz. Ve nitekim binlerce doktor bu fitoterapi eğitimlerini Sağlık Bakanlığı'ndan aldılar. Bu eğitimleri alan kişi, alan doktor ancak fitoterapi uygulamasını yapabilir. Dolayısıyla yani fitoterapi hem tıbbi bitkilerle yapılan bir tedavidir. Rasyonel tıbbi bitkilerle bilimselliği ispat edilmiş ve bilimsel tedavi, fitoterapi tedavi standartlarında olan bitkilerle yapılır. Ve bu bitkiler, açık konuşayım, aktarda aldığınız bitkiler değildir. Yani aktarda aldığınız bitkiler fitoterapide kullandığımız, tedavide kullandığımız şekildeki, nitelikteki bitkiler değildir. Aktardan bitki almak, oradan tedarik edilen şeylerle kendini tedavi etmek bir kere yanlış bir adımdır. Bu bir fitoterapi değildir. Artı dediğimiz gibi zaten mekanizmanın bir doktor, fitoterapi uygulama yetkisi ve sertifikası olan bir doktor tarafından yapılması lazım. Ben açıkçası bu sadece bu sertifikanın da tek başına yeterli olduğunu, hani uygulama açısından kanunen belki böyle bir yeterlilik söz konusu olabilir ama bence bunu da aşmak lazım. Doktorların bunu da aşması lazım. Bu mümkün mü? Bu mümkün. Nasıl mümkün?
Bugün fitoterapi yüksek lisans eğitimleri var. Tıp fakülteleri bünyelerinde veya birçok üniversitede, sağlık enstitülerinin bünyesinde fitoterapi yüksek lisansı var. Yani bu eğitimin yüksek lisans seviyesine de taşımak çok önemli. Çünkü işinizi ne kadar iyi bilirseniz, işinize ne kadar hakim olursanız insanlara da, hastalara da o kadar faydalı olursunuz. Hastayı ilgilendiren, daha doğrusu hastalar nezdinde fitoterapiyi popüler kılan şey, en önemli şey, tabii ki doktorun bunu tavsiye etmesi bir güven de veriyor tabii ki. Ama bence en az bunun kadar önemli olan şey, Türkiye için konuşursak, yüz binlerce insanın hastalıkların tedavisinde fitoterapi uygulamalarıyla elde ettikleri başarılı sonuçlar. Yani kişi görüyor. Tabii ki diğer tedavileri de kesmeden, bırakmadan fitoterapi tamamlayıcı bir tıbbi tedavi. Ama kendisine neler kattığının hasta çok farkında. Yakınına bitkisel tedavinin, yani fitoterapik tedavinin neler kattığının hasta çok farkında. Böyle olunca da bir hastanın kendi güveni bir kere en üst noktaya geliyor. Bir de başka insanlara da hem referans oluyor hem insanlar da onu görüyor. Bu kişi önceden şöyleydi, bir iyilik var, bir değişme var. Hastalık seyrinde çok ciddi gözle görülür, tetkiklerle ortaya konulur. Bir iyileşme var. Nereden çıktı bu? İnsanlar bunu soruyorlar, birbirlerine soruyorlar. Hastalar birbirlerine tavsiye ediyorlar. Ben çok şahit oldum buna, bir hastanın bir başka hastaya tavsiye ettiğini. Tabii hekimlerin de bu konuda tavsiyelerinin her geçen gün arttığını görüyoruz. Yani hastaya fitoterapiyi de tavsiye eden hekim arkadaşa ben çok denk geldim hastalarda. Dolayısıyla bu tedavi yöntemi artık kendini zaten bilimsel anlamda ispat etmiştir ama Türkiye'de de hak ettiği yere geldiğini henüz söyleyemem. Niye? Daha çok mesafe kat etmemiz lazım. Bir de şu, dünyanın seviyesine, yani dünya ülkelerinin seviyesine gelsek bile, yani bir Japonya'daki fitoterapinin tedavideki geldiği seviyeye gelsek bile veya işte Almanya, İngiltere'de, bu beni yine de açıkçası tatmin etmez. Niye tatmin etmez? Şundan dolayı tatmin etmez. Biz onların çok üstüne geçmemiz lazım. Bu bizim İbn Sina'ya bir borcumuz. Bizim bir Hipokrat'a olan borcumuz. Onlar İbn Sina yazdığı kitap, yani ne kitabı yazdı? İşte bitkilerle nasıl tedavi edilir? Yani o zamanki fitoterapiyi tarif etti.
Ve onun yazdığı kitaplar 300 yıl Avrupa'daki o zamanki fakültelerde ders kitabı olarak okutuldu. Bizim İbn Sina'ya borcumuz, Hipokrat'a olan borcumuz dolayısıyla bizim fitoterapiyi dünya standartlarının üstüne çıkartmamız lazım. Burada kastettiğim şey tedavinin etkinliğini dünya standartlarının üstüne çıkartmak değil. Evelallah tedavinin etkinliği noktasında fitoterapi dünyanın standardının üzerinde. Ama hani toplumsallaşma, toplumda kabul görme, insanların fitoterapiden daha fazla istifade etmesini görme adına daha bizim İbn Sina'ya, Hipokrat'a daha ulaşacak mesafemiz var. Ama Türkiye'deki fitoterapi uygulamaları dünyada dikkat çekiyor. Ben her zaman örnek veriyorum. Küba mesela kanser aşılarında kanser aşısı modern kanser tedavisinde en yeni tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Dünyada pek çok ülkenin bu konuda çalışmaları var. Küba'da da bu konuda önemli çalışmalar var. Kanser aşısı deyince Küba akla gelen ülkelerden bir tanesi. İşte bir yılı aşkın bir zaman oldu gerçi. Bize oradan bir davet geldi. Oradaki kanser çevrelerinden bir davet geldi. Onlar kanser aşısı uygulamasında dediğim gibi işte dünyanın her yerinden hasta gelen bir ülke. Bizim davetlerinin sebebi fitoterapide neler yapılabilir? Bütüncül kanser tedavisine inanıyorlar. Yani kanser aşı uygulamaları varken onlar kemoterapiyi de bir kenara bırakmış değiller. Ama tedaviye, kanser tedavisine bütüncül bir yaklaşımdan yanalar ki ben de aynı tedavi görüşünden yanayım. Bütüncül bir yaklaşım izlemek lazım. Bu konuda da fitoterapinin yeri çok büyük, önemli olduğunu bildikleri için Türkiye'de çalışan Koreli doktorlardan bizim bu konuda Türkiye'de yaptığımız çalışmalar konusunda bilgi sahibi olmuşlar ve bizi davet ettiler. Fitoterapi olarak ne yapılabilir? Sizin yaptığınız çalışmalar, bunlardaki başarı oranlarınızı nedir? Bunları bize sordular. Biz de onlara yaptığımız çalışmaların etkinliğini, geldiğimiz, ulaştığımız başarılı sonuçları onlara aktardık. Temasımız hala devam ediyor. Onlar da dediğimiz gibi bu bütüncül tedavi yaklaşımında göreceksiniz ki fitoterapiyi de aynen bizdeki kadar etkin bir şekilde onlar da uygulayacaklar. Yani sadece orada değil, dünyanın her yerinde fitoterapiye olan ilgi alaka artıyor. Avrupa'da da öyle. Zaten vardı ama bizim yani Türkiye'deki fitoterapi ile ilgili tedavi çalışmaları çok dikkatlerini çekiyor. Benzeri bir daveti Almanya'dan aldık biz. Ekim'e yetiştirebilir miyiz bilmiyorum ama yani Ekim sonu Kasım gibi inşallah oraya gideceğiz. Bazı konferanslarımız olacak. Oradaki kanser tedavi ile ilgili bazı merkezlerde çalışma, diyaloglarımız olacak, temaslarımız olacak. Ve yine biz de Türkiye'deki fitoterapiyi önlerine koyacağız. Yüz binlerin üzerine çıktı insanların tedavide elde ettikleri avantajlar. Üstelik fitoterapinin şöyle bir güzel tarafı daha var.
Fitoterapi sadece hastalıkların tedavisinde değil, tedaviden sonra iyilik halinin devamında da faydalanabildiğiniz bir tedavi yöntemi. Hasta olmadan hastalığa yakalanmayalım diye korunmak için de uygulanacak bir tedavi yöntemi. Zaten Dünya Sağlık Örgütü tıbbi bitkileri tarif ederken, yani fitoterapide kullanılan o özel tıbbi bitkileri, o bilimsel standartlara sahip tıbbi bitkileri tarif ederken şöyle tarif ediyor. Hastalıkların korunmasında etkili olan, hastalıkların tedavisinde etkili olan ve ilaç, yani bizim bildiğimiz kimyasal anlamdaki ilaçların ön ham maddesi olabilen maddeleri içeren bitkiler. Şimdiye kadar belki de son 200 yıldır bitkiler hep bu şekilde kullanıldı aslında. Yani ilaçların ham maddesi olarak değer ifade ettiler. Hep bunun için araştırmalar yapıldı ki eczacılık biliminin farmakognozi dalı sırf bunun üzerine ilgilenir. Yani bitkileri incelerler, tıbbi bitkileri incelerler. Orada hastalıklar üzerinde etkili maddeleri bulurlar. Bunun sentetik olarak üretilmesi veya değiştirilerek üretilmesiyle işte ilaç sektörü ilaç geliştirmede %60'lara 70'lere kadar varan bir yüksek oranda işte bu bahsettiğimiz Dünya Sağlık Örgütü'nün de işaret ettiği ilaç geliştirmesindeki tıbbi bitkilerin etkinliğini ortaya koyuyor. Ama sadece ilaç geliştirilmekle kalmadı bitkilerin etkinliği, hastalıkların tedavisinde de önlenmesinde de etkinliği var. Hangi hastalıklarda insanlar çok ilgi alaka gösteriyorlar? Tabii malum tedavisinde çok zorluklarla karşılaşılan, hele ki ölümcül olabilen hastalıklar tabii ki bunda ön sırada yer alıyor. Burada kanseri mutlaka saymak lazım. Yani dünyada da hala işte birçok modern erken teşhis yöntemlerine rağmen birçok yeni çıkan ki kanser aşısı da bunlardan bir tanesi, tedavi yöntemlerine rağmen yani dünyada da milyonlarca insanı biz kanserden kaybediyoruz. Türkiye'de de öyle. Yani 150 bine yakın insanı biz her sene kanserden dolayı kaybediyoruz. Erken teşhis imkanlarımız gelişmiş. Bir sürü modern tedaviler her geçen gün yenileri ekleniyor. Tabii ki uygulanıyor ve uygulanmalı. Ama sonuçta 150 bin tane insanı kaybediyoruz. Böyle olunca da insanlar ister istemez tedaviyi daha da güçlendirmek, daha da etkin hale getirmek, daha iyi tedavi noktasına ulaşmak için arayışlar içerisindeler. İşte bu noktada fitoterapi de tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olarak gerçekten hastalara çok olumlu bir alternatif olarak, alternatif demeyeyim buna, alternatif deyince farklı anlaşılır. Tamamlayıcı bir unsur olarak, faydalı bir unsur olarak, modern tıbbi bir yöntem olarak önlerine çıkıyor.
Ve o yüzden kanser hastaları fitoterapiye ilgi alakaları çok da fazla. Diyelim bir hasta fitoterapiden istifade etti. Belki daha önceden her çeşit tedavi yöntemini denedi ve fitoterapiyi denememişti. Denemediği dönemle denediği dönem arasındaki farka insanlar bakıp kıyas yapıyorlar ve başkaları da bunu gözlemleyince tabii ki ilgi alaka çok fazla oluyor. Kanserde böyle bir ilgi alaka çok fazla var. Kanser hastalarına fitoterapik tedavi olarak yapabildiğimiz faydalar çok fazla. Belki bunu biraz sonra daha ayrıntılı anlatırız ama böyle olunca da bence en önemli tedavi kanallarından bir tanesi kanser hastalarına fitoterapi ile sağlanan avantajlar. Ama sadece kanser hastalığında değil fitoterapinin faydaları. Kısırlık hastaları da mesela, ki kısırlık toplumumuzda da dünyada da her geçen gün artan, insanlar çocuk sahibi olduğu halde belki de birçok yöntemi de denediği halde sonuç alamamış, belki de çok da paralar harcadığı halde sonuç alınamayabilen bir sağlık problemi. Haklı olarak her insan çocuk sahibi olmak istiyor. Ama bakıyor ya kendinde, yani erkek hastada bir sorun var, ya bayan hastada bir sorun var veya ikisinde de bir sorun var. Fitoterapinin kısırlıkta da faydaları, etkinliği çok yüksek, çok etkili, faydalı bir tamamlayıcı tedavi yöntemi. Hem sperm parametrelerinin iyileştirilmesinde, yani azospermden, yani hiç sperm olmadığı noktadan oligospermi, sperm var az ama sayısı az olduğu noktada bile sperm var ama kusurlu nedir? Hareket kusuru var, şekil kusuru var. Bunların iyileştirilmesi gerekiyor. İşte bu iyileştirmeye sağladığı faydalar, katkılar çok değerli. Çünkü bu parametreleri iyileştirirseniz, yani spermin sayısını arttırırsanız, parametrelerde iyileştirmeler oluşturursanız, yani hareketini güçlendirirseniz spermin, şeklini düzeltebilirseniz, dolayısıyla döllemeyi de kolaylaştırmış oluyorsunuz. Daha yüksek oranlara çıkartmış oluyorsunuz. Hatta belki normal yolla gebelik kapılarını açmış oluyorsunuz. Bu parametrelerin iyileştirilmesi bu kadar önemli. Yani sadece sperm parametreleri değil, yani yumurtanın, yani kadın yumurtasının kalitesi sorunu da günümüzde çok yaygın. Kimi yaş faktörü, yani insanlar daha çok geç yaşta evleniyorlar. Yaşam koşulları, işte stres malum büyük şehirlerdeki yaşam koşulları, doğal olmayan her şey, hava, su, gıdalar her şeyi etkilediği gibi, sperm parametrelerinin etkilediği gibi kadın yumurta kalitesini de etkiliyor ve bugün yumurta olgunluk problemini çok fazla görüyoruz. Yumurtlama problemini çok fazla görüyoruz. Ve kadından da kaynaklanan sebeplerle de kısırlık Olamıyor biliyor ve bu %15'in üzerine çıkmış durumda. İşte yumurtanın kalitesinin iyileştirilmesi, yumurta çok özel bir hücre, onun kalitesinin iyileştirilmesi, kadındaki üremeyle ilgili hormon dengelerinin düzeltilmesi çok kompleks bir mekanizma. Yani bir spermin oluşması, yumurtanın oluşması, ikisinin birleşmesi, birleştikten sonra gelişmesi tamamen Cenab-ı Allah'ın bir hikmeti, bir mucizesi, insanlık bir mucizesi. Ama bunun işte parametrelerini iyileştirmek kişilerin gebe kalmasını da kolaylaştırıyor. Biz fitoterapide bunu hedefliyoruz. Bu faydaları hedefliyoruz. Kronik hastalıkların tedavisinde de fitoterapi uygulanabilir ve çok da faydalı da olur. Kabızlıktan ishale kadar, yani bitkisel tedavinin, yani fitoterapinin dokunuş yapamayacağı neredeyse tedavi yok gibi. Ama yeter ki bu işin de tabii ki doğru yapılması lazım. Hem doğru araçlarla, yani gerçek doğru bilimsel standarttaki tıbbi bitkilerle yapılması lazım. Hem de işin uzmanı tarafından, yani bu işte bu eğitimleri almış doktorlar tarafından yapılması lazım. Aksi takdirde her iş uzmanı tarafından yapılmadığında iyi netice almak mümkün olmadığı gibi fitoterapide hiç mümkün değil. Bitkisel tedavide hiç mümkün değil. Üstelik sizin malzemeniz insan. Yani kaş yapacağım derken göz de çıkartabilirsiniz. Sakın öyle bir şeye girmesinler. Evet, bitkisel tedavinin etkinliğine inansınlar. Hiç şüphe duymasınlar. Bu bilimseldir. Tüm dünyanın trendidir. Yani diğer tedavilerin tabii ki uygulayacağız. Doktorların verdiği tedavileri tabii ki uygulayacağız. Ama hem geleneksel İbn Sina'nın mirası olan hem de modern tıbbın bir parçası olan tamamlayıcı bir tedavi uygulaması olarak tanımladığımız fitoterapiden de mutlaka istifade etsinler. Bunu yaptıkları zaman kendileri de başka insanlara referans olacaklar. Göreceksiniz bir müddet sonra kişi aile hayatında iyileşme gerçekleşince, diyelim şeker hastalığından örnek veriyorum. Bunu başta kendi eşi görecek. Sonra bunu çevresi görecek. Bir gün hastanın bir tanesi şöyle tarif etmişti. Eşindeki değişmeyi anlatırken, şeker hastalığı ile ilgili görme bozukluğunu anlatırken, benim eşim işte faturaları, işte binanın girişine işte elektrik, su, <laughs> doğalgaz faturaları geliyor ya, onları okuyamazdı ve bana derdi ki işte yani hangisi bizim daireninki? Niye? Göz kaybı oluşmuş ve faturayı okuyamıyor. Sonra Eşindeki değişmeyi şöyle tarif ediyordu. İğnenin deliğinden ipi geçirebilecek noktaya geldi. Bu çok önemli bir olay. Bu sadece göz hücrelerindeki iyileşme değil aslında. Biz onu gördüğümüz için fark ediyoruz. Ama bu aslında böbrekteki hücrelerin de iyileşmesi, damardaki hücrelerin de iyileşmesi, kalpteki, sinirdeki hücrelerin de iyileşmesi, yani organların iyileşmesi. O yüzden diyorum ki fitoterapi sadece belirtileri düzelten, semptomatik yani tansiyonu düşürüp şekeri düşüren değil, dokularda da doğal olması işte bu. İyileştirici mekanizmaları harekete geçiren, kendisinin doğrudan iyileştirici etkileri olan bir tedavi yöntemi. Çok iyi bir tedavi yöntemi. Bence mutlaka insanların bunun farkında olması lazım. Doktorlarımız her geçen gün bunun farkındalar. Daha da fazla farkında olacaklar. Pek çok doktor arkadaşın, benim kendi hastalarımla ilgili olarak da öyle, sürekli de duyuyoruz, gözlemliyoruz ki hastalarını bu konuda refere ediyorlar, yönlendiriyorlar. Bu konuda faydalanmalarını tavsiye ediyorlar. Bu çok güzel bir şey ama dediğim gibi biz henüz dünya standardını yaygınlık açısından, bilinirlik açısından yakalayamadık. Yakalasak bile, yani Çin'in, Japonya'nın, Kore'nin seviyesini yakalasak bile bize bu yeterli değil. Biz bunların üzerine gideceğiz. Biz İbn Sina'nın, Hipokrat'ın birikimleri üzerine gelen bir dönemiz, böyle bir tıp kuşağıyız diyelim. Dolayısıyla bizim dünya yaygınlık açısından fitoterapiyi dünyanın üzerine çıkartmak sorumluluğumuz var. Bu noktada aslında bir avantajımız daha var. Gelecekte inşallah bunun üzerinde çok daha fazla şeyler yapılır. Keşke ben de bunun içerisinde yer alsam. Nedir o? Türkiye'nin coğrafi zenginliği, bitkisel açıdan çok büyük bir coğrafi zenginliği var. 12.000 tane bitki çeşidi var. Ya çok farklı iklim çeşitlerinin, çok farklı doğa çeşitlerinin varlığı bitki çeşitliliğini de çok arttırdı. Ya bir Karadeniz'in bitki coğrafyasıyla bir Akdeniz'inki, bir İç Anadolu'nunki, bir Ege'ninki, bir Doğu Anadolu'nunki, bir Güneydoğu Anadolu'nunki çok farklı. Ya işte kurak ağaç yok filan değil. Ama öyle bitkiler var ki işte o kurak dediğiniz yerde yetişiyor ve çok kıymetli. 12.000 tane bitkinin de içinde 3500 tane endemik bitki var. Ne demek endemik bitki? Sadece bizim topraklarımızda yetişen bitki demek bu. Bu korkunç bir hazine. Yani evet işte petrolün kıymetinden bahsediyoruz, altının, doğalgazın, işte lityumun, toryumun kıymetinden bahsediyoruz. Evet bunlar yeraltı zenginlikleri ama yerüstü zenginliği, bitkisel zenginlik açısından Türkiye çok büyük Bir potansiyele sahip. Bu 3500 tane endemik bitkinin tabii ki incelemeler, araştırmalar var. Birçok üniversitenin bu konuda çok yoğun çalışma yaptığını da biliyorum ben. Ama öncelikle bu bitkileri hem inceleme yapmamız lazım hem de bunları koruma altına da almamız lazım. Bitkilerimizi dışarıya kaçırılmamasını temin etmemiz lazım. Bunların gen kopyalarını çıkartıp, patentlerini alıp yani asla hiçbir şekilde kimsenin buna el atamayacak noktaya getirmemiz lazım. Bunlar üzerindeki bilimsel araştırmaları, özellikle endemik bitkiler üzerindeki araştırmaları derinleştirmemiz lazım. Bu bize neyi açacak, neyin kapısını açacak? İki şeyin kapısını açacak. Bir, ne dedik? Tıbbi bitkileri biz hani günümüzün ilaç endüstrisinde ham madde olarak kullanıyoruz. Bize bir sürü aslında yeni ham maddeler çıkartacaktır. Bu ilaç sektörünü, ilaç sanayini çok geliştirecektir. Çok ilerilere taşıyacaktır. Türk ilaç sanayini ki şu anda hala biz yurt dışından birçok ilacı ithal ediyoruz. Ama sadece buna değil, fitoterapide de bizim de önümüzü açacaktır. O bitkilerle ilgili olarak yapılacak bilimsel araştırmalar ve bunun fitoterapiye katılması ve dahil edilmesi yani birçok hastalığın tedavisinde bence çığır açacaktır. Zaten çok güçlü olan fitoterapinin tahtını, yerini çok daha sağlamlaştıracak ve Türkiye'yi de bu noktada dünyanın en üst yerine çıkartacaktır. Bunun mali boyutu da var. Türkiye buradan çok da para kazanır. Yani döviz bu kadar yurt dışına ilaç için döviz ödemek zorunda kalmayız. Kendi ilaç sektörümüzü dünyaya ihraç eder noktaya geliriz. Fitoterapide de işte dedim ya, İbn Sina'ya layık olacak şekilde bir tekrar büyük bir çığır açabiliriz. Türkiye'nin bu potansiyeli var. Çok büyük potansiyeli var. Yani bir Suudi Arabistan bir petrolüyle işte dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi oluyor. Bizim elimizde 3500 tane petrol var, öyle deyin. Yani endemik bitkiyi bir kıymet olarak görmek lazım. Buna eğilmek lazım. Bunun önemini herkese anlatmamız ve bu bitkilere daha çok sahip çıkmamız lazım.